Hocam kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Oo, ne yapıyorsunuz?
Çay takımı, çay seti.
Evet.
Tornada şekillendirme kırmızı çamurdan.
Evet.
Bu şekilde çalışıyoruz.
Torna mı diyorlar buna?
Çamur torna, torna şekillendirme, evet. Literatürde öyle giriyor. Torna çömlekçilikte kullanılan en temel aletlerden bir tanesi. Bunun normalde ayaklısı da var. Daha eski ilkel yöntemlerle de yapılan. Artık elektrik çözümlerini bu şekilde değerlendiriyoruz.
Hocam 31 Mart'ta seçimler var.
Evet.
Ereğli'de siz de sanatla uğraşıyorsunuz, kültürün içindesiniz.
Evet.
Ben herkese aynısını soruyorum. Bizim partiyle kişiyle işimiz yok.
Evet.
Yani 31 Mart'tan sonra nasıl bir yerel yönetim beklersiniz? Yani özgürce istediğinizi söyleyin yani bizim şeyimiz yok yani takıntımız yok.
Zaten şöyle ben sanat yönüyle baktığımızda sanatın temelinde kültür, kültür ağırlıklı, yerel, yöresel, yerel kültüre değer verilmesini beklerim. Aslında şöyle el pekmezi gibi yöresel ürünler var. Onlara değer veriliyor, dokumacılığa değer veriliyor. Her yörenin kendine göre kültürel değerleri vardır. Bunların geliştirilmesini beklerim ben. Daha çoğaltılmasını beklerim. Daha bir de gençlere yönelik yapılan sosyal alanların genişletilmesini özellikle isterim. Örneğin hani sanatla uğraşan kişiler neler yapar? İşte resim, heykel olsun, seramik olsun, bunlarla ilgili çalışmaların gençlerin buluşturulmasını beklerim. Alanların açılmasını beklerim.
Somut bir öneriniz var mı?
Somut bir önerim atölyelerin kutsal bir yer olmasını görerek o doğrultuda alanların açılmasını isterim.
Hı hı.
Çoğaltılmasını. Bu kişilerin üzerinde yük olarak kaldırılıp daha çok sosyal alan şeklinde, toplumsal alan, kamusal alan şeklinde çoğaltılırsa etkileşimin, kültürel paylaşımlarının, sanatsal konuşmaların, aradaki konuşmaların bu şekilde daha çok gelişeceğine inanıyorum. İnsanlar konuşmuyor birbiriyle. Bu tür yerlerde, atölye ortamlarında bilgi paylaşımı, kültürel paylaşımların olacağını düşünüyorum. Aynı üreterek bir de yani hem üretim hem bilgi paylaşımı, üretime insanları alıştırmayı, tüketim toplumundan çıkarılıp üretime dayalı bir toplum olma yönünde insanları teşvik edilmesini Edilmesi ile ilgili uğraşların olmasını istiyorum aslında. İyi şeyler var. Halk evleri var. Çok güzel örnekler burada. Çalışmalar yaptık, yapılıyor. Çok güzel o alanların daha da çoğaltılmasını istiyorum. Bunu <clears throat> bir şey, bir ekmek gibi, bir su gibi insanların ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde.
Evet. Sağ olun hocam.
Rica ederim. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.